Filmin adı Son Hıçkırık. Yapım 1971. Seni çok seviyorum ve her zaman.
Göklerde buluşturacak.
Başkasını seversen yaşatmam seni. İste kölen olayım. Abisi Cihangir Gaffar'ın ısrarıyla tekrar sahneye çıkar.
Çok mesudum artık aradığımı buldum. Yalnız seni. Alemse veyran, veyran, veyran. En güzelsin, bir çiçeksin, bir tanesin. Gözüm, reyhan, reyhan. Allah'ım güzeller güzeli, reyhan, reyhan. Endam ezeli.
Senden bana ne kaldı? Bir hatıradan başka. Günahı yalancı dudaklarında
Peki sevgimiz hep yalan mıydı? Kapat perde.
Aramadım ki sevgimiz hep yalan mıydı? Gözlerim nasıl olsa oyun.
Yönetmen Sırrı Gültekin.
Oyuncular.
Nazilli Belediyesi Türk Sanat Müziği Korosu Sayın Ertuğrul Tetik'in bizi davet etmesiyle başlayan bir süreçte 1914'ten 2024'e Yeşilçam'ın 110. yılını anlatan bir konser hazırladık. 110 yılda hangi şarkılar, hangi filmlerde söylendi, neler yapıldı, hangi oyuncularla bu aşamaya gelindi? Ta 1914'ten 2024'e kadar olan bir süreci anlatıyoruz. Hem şarkılar hem de filmler Nazilli halkına gösteriliyor.
Ben çok eski filmlerde söylenen Azize şarkısını söylüyorum. Bu Azize Karadenizli, benim hemşerim. Bilmiyorum artık ne kadar muvaffak olacağız, bilemiyorum. Gayet güzel, hoş bir konser oluyor.
Nazilli Belediyesi Türk Sanat Müziği Korosu'ndayım. İsmim Seher Şendalgıç. 2 senedir koroya geliyorum. Çok mutluyum. Arkadaşlarımla beraber olmaktan çok mutluyum.
Nazilli Belediyesi Türk Sanat Müziği Korosu koristiyim. Koromuz çok güzel bir aile. Çok güzel insanlardan oluşuyor. Çok güzel gönüllerden oluşuyor. Dolayısıyla yapmış olduğumuz müzikte ruhumuzu, gönlümüzü ortaya koyduğumuz için her şey çok güzel oluyor. Bize de bu yakışır. Ben bu koroda olmaktan gururluyum. Bugün salondaki arkadaşlarımla görüştüğümde birçok insanın da bizim korodaki bu güzelliği, bu dostluğu gördüğünü ve katılımların bu nedenle çok daha fazla olacağını, Sayın Başkanımızdan da bizim bu konuda salonla çok daha güzel bir şekilde desteklemesini yürekten diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Değerli Nazillilerim, bugün buraya geldiğinde o kadar mutlu oldum ki hemşerilerimle beraber olmak zaten ayrıca bir mutluluk. Bir de bizim Nazilli Belediyesi'nin Türk Sanat Müziği konserinden, korosundan böyle bir konser dinleyebilmek, hele hele de Yeşilçam konseri dediğimiz ta bizi 1950'lerden 60'lardan alıp günümüze kadar getiren bu konser, geçmişle günümüzü birleştiren, geleceğe doğru bize şekil veren, yol veren bir his uyandırdı içimizde. İnanın hem bu konseri izlediğim için çok mutluyum. Böyle bir başarılı konser zaten bekliyor idim. Çünkü müthiş bir koromuz var ve onun da ötesinde Nazilli halkıyla beraber olmak, bu güzelliği Nazilli halkıyla beraber paylaşmak benim için büyük bir onur. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Kimi benim gibi sever gönüller, kimi senin gibi el ömürler.
Gönlümden ayrılırım demek
Sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın, sesini duyan olur.
Yönetmeni Orhan Elmas. Oyuncular Hülya Koçyiğit, Edison
Cama vuran her damla beni harap ediyor. Bu yağmur seni benden alıp götüren yağmur.
Ey kız balık mı aldın da yoksa koca mı aldın? Ey kız balık mı aldın da yoksa koca mı aldın? Eşek seferi gibi, eşek seferi gibi.
Tango ile karşılık verdi. Seni
Burası Agora meyhanesi. Cama vuran her damla seni hatırlıyorum. Ne sana susuzluk.
Bizim bu gökdeniz
Yüzü.
Bu sözümü söyledim, tekrar ediyorum. Bu salon bize çok az. Çok az. Bu salonu en azından iki misli, üç misli olacak şekilde yapmalıyız. Çünkü elimizde böyle korolarımız var.